Fenerbahçe formasını sırtına geçirmişsin. Türkiye için çok büyük bir şey yani.
Tabii.
Belki İngiltere'nin havası biraz daha güzel olsaydı Türkiye'de şampiyon farklı olurdu yani.
Evet. Ve Allianz Arena'ya geliyor. Acayip kalabalık bir basın toplantısı ve Almanca konuşuyor. Dakika bir, gol bir.
Değil mi?
Lugano'nun çay sevgisi.
Alex anlıyordu ama konuşmuyordu falan o da.
Evet yani.
Samet işsiz kalmasın diye bir geyik vardı o dönem. Futbol tayfanın gönül tellerini titreten Ted Lasso dizisini izleyip acil YouTube'a bir şey çekmeliyiz diye çıktığımız bu yolda Lassoloji birinci bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biraz Ted Lasso'dan konuşacağız.
Ya bak izleyince neler oldu değil mi?
Aynen. Bana e, hayattaki en büyük kazığım ve aynı zamanda da en büyük iyiliklerinden biri oldu.
Tavsiye dinleme. <laughs>
Yani üç sezonda bitmesiyle beni maalesef bitirdi. Çok üzgünüm şu anda. Keşke otuz üç sezon sürseydi. Harika bir dizi. Ama bir yanıyla da yani gerçekten hayatımın en keyifli dizi serüvenlerinden biriydi.
Bitecek gibi de değil yani, hem bir havada bıraktılar sanki kadın futbolu, hem de sosyal medyası çok hareketli, hiç belli olmaz.
Ne olabilir, evet. Evet, inşallah devam eder en azından bir şekilde.
Bir, bir filmi gelebilir diye bir konuşmalar var.
Evet evet ben de duydum onu. İnşallah olur yani tabii güzel olur. Yani muhtemelen izleyicinin de böyle bir talebi olacaktır. Bayağı keyifli.
Evet yani
İzlemeyenler kesin izlesin arkadaşlar.
Futbol yüz bir dizisi gerçi
Evet, yani futbolla alakası olan birinin sevmeme ihtimali zaten yok. Ama yani genel olarak da hiç futbolla alakanız olmasa bile evet evet yani güldürüyor, hüzünlendiriyor.
draması iyi. Evet.
Bayağı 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 keyifli bir serüveni var. Ted Lasso'nun tabii bu süreç içerisinde, Lassoloji programı içerisinde bir sürü değindiği noktaya değineceğiz. Biz de aslında Ted Lasso'nun yol haritasını, daha doğrusu yol haritasının üzerinden sizlere dünyadaki futbol kültürünü, futbol alışkanlıklarını, futbolun içinde ne varsa, hatta sporun içinde ne varsa onları anlatacağız.
Evet.
İlk bölümde de kesinlikle var.
Hepsi var Lasso'nun içinde. Yani bir üç sezonda her bölümde ya da birkaç bölümde bir futbolun içinde ne varsa da hepsini veriyor.
Şuna da değinmemişler dedikleri bir şey gerçekten yok ya.
Yok, hiçbir şey yok gerçekten.
Harbiden o konuda çok iyiler yani.
Çok iyi çalışılmış. Futbol işiyle profesyonel olarak uğraşacaklar için böyle elzem artık.
Kesinlikle.
Ted Lasso izle, bu işi biraz öyle başla gibi bir şey yani.
Evet evet. Yani tabii spoiler vermek istemiyorum ama Ted Lasso'nun hikayesi biraz Premier Lig'de bir takıma hiç futbol antrenörlüğü yapmamış bir Amerikan futbolu antrenörünün koç olmasıyla başlıyor. Dolayısıyla Amerika'dan İngiltere'ye bir göçle başlıyor hikaye. Biz de bugün ilk bölümde farklı kültürlere adapte olmanın futbolda ve sporda önemini veya yapılması gerekenleri, başarı hikayelerini, başarısızlıkları konuşacağız biraz. Sözü sana bırakayım. Sen bu konuda çok araştırmış birisin.
Tabii ya, futbolun dışındaki İnsanlar için de geçerli. İşte öğrenciyken ya da çalışma hayatında şehir ya da ülke değiştirdiğinde herkes hemen hemen bir adaptasyon sorunu yaşar. Ama futbolda bir de üzerinde baskı var.
Hı. Doğru.
Büyük kitlelerin baskısı var. Başarılı olmak zorundasın ve üstelik bunu her hafta, hatta bazen haftada birkaç kere yapmak zorundasın.
Evet.
Dolayısıyla o baskıyı kaldırabilenler, o uyumu sağlayabilenler başarılı oluyor. Uyum sağlayamayanlar başarısız oluyor ve futbol ta- tabii tabii futbol tarihi bunlarla dolu.
Tabii sosyal hayat da çok büyük etken yani.
Şimdi Lasso'da Ted Lasso hiçbir şey bilmeden geliyor. Biz onun öğrenmesini görüyoruz ama gerçek dünyada tabii bu böyle olmuyor.
Evet. Yani, tabii.
Buna bazı çok iyi örnekler var. Antonio Conte'nin mesela Chelsea'ye geliş süreci var. O dönem Conte olağanüstü bir hazırlık sürecinden geçiyor. İngiltere kırsalında bu tip eğitimler veren, hizmet veren bir yer var. Böyle bir malikane. Oraya kapanıyor. Öncelikle dili çok iyi öğrenmeye çalışıyor. Dili bu arada her yönüyle Amerikan İngilizcesinde bir kelime başka bir anlama gelip İngiltere'de bambaşka bir anlama gelebiliyor.
Tabii.
Bütün o kültürel çatışmaları, bütün o çatışmanın risklerini ortadan kaldıracak.
Slang dediğimiz sokak ağzı var mesela.
Tabii tabii. Her şeyi öğrenmeye çalışıyor. Hatta buna işte kültürel yeterlilik eğitimi diyorlar.
Hı.
Yani geliyor sadece dille ilgili değil, yani günlük yaşamla ilgili eğitimler alıp böyle hazırlanıyor. Yani özel bir durum. Zaten hazırlanmadan gelen, tabii tabii tabii.
Muazzam bir şey. İşine saygı galiba ya. Yani
Biz Türkiye'de hazırlanmadan gelenleri mesela çok net olarak e, görüyoruz.
tabii tabii. Hissedebiliyorsun onu zaten. Geldiği anda e, görüyorsun.
Ya, ya işine saygıdan ziyade hani o, o var zaten elzem. Onun dışında Premier Lig gibi bir yapı seni buna zorluyor. Yani büyük ligler bunu tabii tabii bunu zorluyor.
Markası.
Oraya uyum sağlarsın ya da sağlayamazsın. Ee, dolayısıyla da işte Conte ne kadar başarılı olduğu olamadığı tartışılır.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, bu fena değildi.
Chelsea'de iyiydik. Tottenham'da biraz son dönemde çok olmadı ama.
Evet. Olağanüstü saygı duyulacak bir ön hazırlık aşaması var. Hatta bir gün böyle plajda e, magazincilere mi, gazetecilere yakalanıyor ve o an okuduğu kitap işte İngilizce öğrenenler için futbol terminolojisi gibi bir kitap okuyor.
Hmm.
Bayağı bir emek harcıyor. İşte olumlu örnekler var, olumsuz örnekler var.
Guardiola örneği var aynı şekilde. Özellikle Bundesliga'da.
Guardiola, ya Guardiola tabii evet genel olarak her yere uyum sağlar.
Yani Guardiola genel olarak tabii ki nereye giderse uyum sağlayan bir adam ama.
Pep Guardiola'yı övecek halimiz yok ama mesela onun da Bundesliga'ya geliş süreci yine e, bu konuda en olumlu örneklerden biri.
Evet.
İşte Heynckes ayrılmaya karar veriyor.
Sezon ortası falan belliydi galiba onun ayrılacağı bir de.
Tabii işte tabii tabii yani Hoeneß'e, Rummenigge ile bir toplantı yapıyorlar ve ben artık Hani emekli oluyorum dediğinde yapı da Bayern sonuçta.
Hı hı.
Onlar da diyorlar ki şimdi Heynckes'in yerine hani olabilecek en iyi adamı getirmeliyiz.
Bir de orada şey de var yani bir önceki sezon kazanılacak bütün kupalar kazanılmış. Artık oraya öyle birini getirmen lazım ki taraftarın yani gazını almak e, tabiri caizse gerekiyor orada biraz da yani.
Tabii. E, tabii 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 yani onu yapacaksın ve başarı garanti olacak. Ya bugün bu sene gördün işte yani hiç umurlarında değil.
Evet.
Kazanırken hoca değiştiriyor adamlar yani.
Evet evet yani.
Hiç umurlarında değil.
Ve kazandıkları gün e, yönetimi falan yani Oliver Kahn gibi bir karakteri falan kazandıkları gün, şampiyon oldukları gün gönderebilecek kadar umursamıyorlar yani.
E, ta, tabii tabii. Tabii hiç umurlarında değil. Hiç umurlarında değil çünkü sistem bu müsaade etmiyor diğerine.
Alman disiplini.
Alman disiplini başka, Bayern disiplini de başka.
Evet evet. Futbol kültürleri çok farklı harbiden.
Ee, dolayısıyla işte bunun, tabii kim olacak? Guardiola ismi üzerinde anlaşılıyor. Yani olabilecek en iyi zaten o ve ona karar veriliyor.
Evet.
Guardiola'nın hazırlanmak için altı ay zamanı var. Bu altı ayda işte oyuncuları tanıyor, Bundesliga'ya ve Bayern'e özel işte taktik, teknik çalışmaları yapıyor. Bütün bunların yanında da Almanca öğreniyor. Alman kültürüyle ilgili bir sürü şey öğreniyor ve Allianz Arena'ya geliyor. Ee, <laughs> böyle acayip kalabalık bir basın toplantısı ve Almanca konuşuyor. Şimdi zaten hani
Büyük olay. Bu arada altı ayda Almanca öğrenmek de çok büyük bir yetenek.
dakika, dakika bir, dakika bir tabii.
Yani o zekasının bir göstergesi o da.
Dakika bir, gol bir. Yani herkesin bir kere kalbini kazandın, tamam mı?
Evet evet.
Yani acayip pozitif başladın e, hikayeye. Herkes etkilendi.
Hı hı.
Elini biraz kuvvetlendiriyorsun. Bir de bu şunu gösteriyor. Oyuncuyla iletişim, yani birebir iletişim kuruyorsun.
Tabii.
Bunu çünkü tam tersi örnekler de var. İlerleyen dakikalarda konuşacağız.
Çünkü ciddi bir şey de var. E, Bayern Münih'te Neuer, Müller gibi böyle hani has Alman abilerimiz var yani.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii. O kadro öyle bir kadro.
Onların da evet yani biraz onlarla ilişki kurmak da kolay değil.
Ee, dolayısıyla basın toplantısından sonra hem herkeste bir rahatlama, bir özgüven, bütün camiaya güven veriyorsun.
Tabii.
Ama işte Guardiola tabii çok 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 özel bir örnek. Hani bu basın toplantı, tabii tabii basın toplantılarında Guardiola modeli diye bir şey var.
Ya belki de dünyanın en iyisi diyebiliriz herhalde şu anda yani.
Yani bir davranış modeli. Bu böyle şirketlerde falan bunun eğitimi yapılıyor. Hatta böyle herhalde on yıl önce falan da bir e, finans şirketi Guardiola ile bununla ilgili anlaşıyor. Yani tabii tabii anlaşıyor.
Finans şirketi bir de yani. Çok alakasız bir şey aslında ama
Yani işte bütün bu toplantılarda Guardiola modeli uygulanacak falan diye. Yani çok tabii e, sıra dışı bir karakter.
çok kıymetli bir karakter tabii ya.
İşte bu işin böyle teknik direktör boyutu, futbolcu boyutu var. Bir de tabii çocuk futbolcu boyutu var. Çok boyutlu, olumlu olumsuz örnekler var. Yani sen, evet.
Evet tabii bir, bir sürü olumsuz örnek de var yani. Türkiye'de de çok fazla var. Dünyada da çok fazla var. Yani ağırlıklı dünyayı konuşmak istediğimiz bir program burası tabii ki.
Ama yani gözümüzün önünde de çok fazla örnek yaşıyoruz. Bazı futbolcular geldiğinde böyle büyük yangın yapıyoruz. Öf işte uçtu kaçtı falan. Ama saha içinde bir hiç.
Tabii canım, gol krallarını getiriyoruz. Türkiye'ye gelmez denen oyuncular geliyor ve olmayabiliyor.
Evet evet. Evet evet. Saha içinde hiç yansımıyor çünkü buradaki sosyal hayata adapte olamayanlar var veya işte ne bileyim sosyal hayata adapte olsa bile kültürünü hiçbir şekilde benimseyemeyenler oluyor.
Tabii. Tabii.
Bir de tam tersi mesela Türkiye'ye gelip altı ay sonra Türkçe röportaj vermeye çalışan oyuncular da oluyor. İkisinin aslında saha içindeki karşılığı da çok farklı oluyor. Yani şu da var çünkü e, adaptasyon bir yetenek ki adaptasyonu kuvvetli kişinin teknik direktörün taktiğine, tekniğine de adaptasyonu otomatikman yüksek olduğu için e, bu karakterler futbol dünyasına veya spor dünyasına genel olarak çok daha başarılı diyebiliriz.
Tabii.
Bir de burada bir taraftar ayağı da var işin. Özellikle Ted Lasso dizisini izleyenler taraftara kimi zaman çok gülecektir de. Premier Lig bir dünya markası ama İngiltere futbolu genel olarak yani ikinci, üçüncü lig, amatör liglerine kadar, en alt seviyeye kadar tribünleri dolu olan, kültürü olan, gerçekten büyük bağlılığı olan bir e, kültür İngiltere'de futbol.
Tabii. Yani baktığın zaman yaratıcı unsur.
Bir yanıyla da acayip aslında direniş var taraftarda. Yani yeni gelen figüre önce bir tamam sevgi saygı var ama birazcık böyle istemedikleri gibi biri ise hiç çekinmiyorlar ilk günden tepkilerini koymaya.
E tabii şimdi taraftar diyor ki ben futbolu biliyorum ve benim futbolumu hiç bilme evet.
Evet. Biliyorlar da bu arada harbiden yani.
E tabii canım, futbolumu hiç bilmeyen biri geliyor.
Evet.
O dizi Tabii tabii tabii.
Kültürlerine hakaret olarak falan da sayıyorlar. Yani yurt dışından gelen figürlere kimi zaman çok sıcak olmayabiliyorlar da. Dizide bu arada hani ekstra da bir örnek var. Tabii çok haksız da değil yani. Hayatında hiç profesyonel hocalık yapmamış biri geliyor. Amerikan futbol hocası geliyor falan filan ama e, ilk günden mesela büyük bir tepkiyle karşılaşıyor.
Tabii tabii yani Avrupa futbolu ile ilgili en ufak bir fikri yok. O uçakta hani terminolojiyi öğrenmeye bile çalışmıyor.
Evet evet. Aynen öyle. Yardımcı antrenör evet.
Yardımcısı, yardımcı antrenör arkada okuyor ve o umurunda değil.
Beard adamın dibi.
Hani ama orada tabii başka bir karakter özelliği var.
Evet.
Başka bir ina yani belief, inanç.
Tabii. Aynen. Aynen. Believe var orada.
Evet.
Aynen öyle. Zaten ilk hamlesi de o. Kadro çok önemli. Kadronun içindeki liderler çok önemli. Yani işi oradan başka bir yere taşıyacak olan o kültür farklılıklarını aslında silebilecek olan, ortadan kaldırabilecek olan bir futbolcu içinde, hoca içinde fark etmez. Yani kim olursa olsun takımın içindeki yapı, taraftarın yaklaşımı hep hepsi çok büyük etken yani.
Tabii. Şimdi dizide bunu çok güzel veriyorlar. Richmond kulübünü aslında küçük bir Premier Lig orası.
Aynen.
Premier Lig'de dünyanın her yerinden futbolcu var ya, orada onu anlatmaya çalışıyorlar işte.
Aynen öyle.
Başta birbirleriyle uyumsuzlukları var, adaptasyon sorunları var. Ama onları da nasıl yavaş yavaş Hollandalı var, Fransız,
Tabii Avustralyalı var, Meksikalı var, Hollandalı var, Fransız var. İngilizleri zaten söylemiyorum. Bir e, Nijeryalı var.
Obisanya, Nijeryalı tabii.
Tabii bir tane daha yine Afrikalı var. Onun nereli olduğunu tam bilmiyorum. Yani çok değinilen bir karakter değil ama yani e, orada da o şey var gerçekten. Takımın içinde de kültür farklılıkları var.
Orada bize onu, e, o kültür farklılıklarını nasıl aştıklarını Birbirlerini nasıl...
Bu arada onu da çok güzel. Evet. Birbirlerini nasıl dahil ettiklerini kültürlerine.
Evet, ve Hollandalı karaktere bayılıyorum.
Mesela Me- Meksikalı karakterin milli takıma gidince karakterinin tamamen dünyanın en <laughs> tatlı çocuğunun bir canavara dönüşmesi falan yani.
Evet. Tabii canım. Yani o mesela en güzel Obisanya'nın uyum süreci falan çok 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 e,
Tabii. Irkçılık, ayrımcılık bir sürü şeye değiniliyor bu arada. Hepsine biz de değineceğiz. Gerçekten dizi çok iyi işliyor bu süreçleri. Yani bayağı kıymetli bir iş bence. Bu anlamda da yani.
tabii. Çünkü bir sürü e, olumsuz örnek de var dünyada. Bu işin nasıl e, yapılacağına dair hani uzmanlar, uzmanlıklar var.
Evet.
Sadece oyuncu ya da teknik direktör bu işi tek başına yapmıyor. Bununla ilgili bu, bu işi kafa yoran, mentörlük yapan kulübün içinde bir sürü insan var. Kimi zaman da dışarıdan da destek alarak yapıyorlar bu işi.
Hı hı.
Gerçekten çok çok önemli. Hani olağanüstü paralar harcanıyor transferlere ve sadece futbolcu futbolcunun üstünde baskı yok, yöneticinin üstünde de baskı var.
Tabii. Yani bugünün dünyasında hele gerçekten yani. Aynen öyle.
E, ya düşün işte Haaland'a verilen sadece menajerlik parası Türkiye'de bazı kulüplerin yıllık e, transfer bütçesi bütçesi kadar falan, acayip paralardan var.
Tabii. Ya bir de şöyle bir şey de var ya, yani biz şimdi FIFA oynar gibi düşünüyoruz bazen.
Evet.
Bir oyuncu transfer edildi takımımıza veya sevdiğimiz bir takıma. Onun tekniğimize, taktiğimize uyumunu düşünüyoruz. Yani sanki işte getirdik koyduk ama aslında o çocuk yemeğe alışabilecek mi?
Değil.
Dile alışabilecek mi? Veya işte ne bileyim e, şehre alışabilecek mi?
Tabii.
İnsanların yapısına alışabilecek mi? Yani aynı dili konuşuyor mesela bir Amerikalı ile bir İngiliz. Tabii ki farklılıklar var ama birbirlerini rahatlıkla anlayabiliyorlar günün sonunda. Ama o dilde bile o kadar büyük bir kültür farkı var ki ve daha önemlisi aynı dili konuşsalar da Amerikalı birinin karakteriyle bir İngiliz'in karakteri o kadar farklı ki yani bir Amerikalı bile İngiltere'ye kolay kolay adapte olamaz.
Tabii.
Yani çok daha sert mizaçlılar, biraz havaları gibi, e, İngiltere'nin havası gibi böyle biraz daha karanlıklar, daha sertler, daha kavgacılar, daha korkusuzlar.
Tabii. Şimdi bak İngiltere'nin havası deyince bak, e, Lucas Torreira örneği var mesela. Onu bir röportajında sosyal yaşama İngiltere'de hiç adapte olamadığını söylüyor. Dil engeli var ama havaya alışamadığını söylüyor.
Evet, çok doğal.
Yani İngiltere'nin havasının onu işte depresyona soktuğunu ve alışamadığını ve hep mutsuz olduğunu söylüyor.
Çok benzer bir şey bir arkadaşım yaşadı oraya gidip. YouTube'a falan da içerik üretmeye çalışan bir çocuk. Diyor ki yani tişörtümü giyip çıkıyorum diyor. yirmi dakika sonra bardaktan boşalırcasına bir yağmur başlıyor ve böyle bir anda bütün planları bozuluyor. Yani insanın haleti ruhiyesini de çok etkileyen bir şey tabii yani.
Bozan bir durum var. Benim de öyle gidip havadan dolayı mutsuz olan, e, mutsuzsa da yaşayan ya da dönen arkadaşlarım var.
Kolay bir şey değil. Kesinlikle.
İşte mesela bak Lucas Torreira e, bu uyum tabii tabii.
Evet yani evet yani şu an çok yakında bir örnek. Yani Galatasaray'ın şampiyonluğunda mesela çok önemli katkısı olan bir adam. Belki İngiltere'nin havası biraz daha güzel olsaydı Türkiye'de şampiyon farklı olurdu yani.
Evet.
O kadar etkili, etkileyen bir şey bu.
<laughs> Ne kadar önemli.
Tabii çok başarısız örnekler de var. Yani yakın dönemde mesela Arsenal'in Pepe transferi var. yüz milyon euroya yakın bir para harcadılar.
Tabii tabii.
Şu anda Fransa'ya geri döndü. Bir, bir tık böyle ya bu arada tabii Bir kere o düşüşe geçen oyuncunun tekrar yükselmesi de çok kolay değil. Bunun da örnekleri olmakla beraber yüz milyon euro gibi bir para harcanmış.
Tabii.
Pepe örneği var. yüz altmış milyon euroya Barcelona Coutinho'yu getirdi. Ya adam Premier Lig'de neler yapan bir adamdı. Üstelik daha önce İspanya tecrübesi de olmasına rağmen Espanyol'da oynamıştı. Inter'de oynamıştı. Farklı futbol kültürlerine alışık olmasına rağmen büyük fail oldu.
Tabii.
İbrahimovic bile yani gittiği her takımda ne olursa olsun kötü bir Manchester United'da bile fark yaratmış bir adam. O bile sisteme adapte olamadı, belki şehre adapte olamadı. Yani İbrahimovic de yanlış hatırlamıyorsam kırk dokuz milyon euro gibi bir para artı Samuel Eto'o artı Samuel falan, e, diğer stoper Samuel'in de falan verildiği bir transferdi.
Tabii tabii çok. Evet.
Yani inanılmaz paralar harcandı. Yakın dönemde Darwin Nunez örneği var. Klopp sık sık dil öğrenmemesinden dolayı eleştiriyor mesela Darwin Nunez'i.
Tabii.
yüz milyon euro para dökmüşsün. E, dünyanın en yaygın dilini de bir zahmet öğren diyor insanlar da yani tabii ki doğal olarak.
Ya di- dil engeli gerçekten e, futbolda artık e,
Çok büyük problem. Ya artık konuşulmaması bile gereken bir şey. Yani şimdi şey diyoruz ya, İngilizceyi herkes bilmeli, yani onun dışında bir ikinci dil bilmek normal bizler gibi insanlar, beyaz yakalar için falan konuşulan bir şey.
tabii.
Ve futbolcunun hiç ihtimali yok yani.
Yani
Hiçbir şey olmasa tamamı kendi dilini konuşan oyuncularla bile oynasa ya bir Avrupa mücadelesinde rakibi, hakemi konuşup evet evet yani kesinlikle.
en azından anlaması gerekiyor. E, şimdi bu son şampiyonlukta işte mesela Muslera'nın röportajında dikkatini çekti mi bilmiyorum.
İzlemedim.
Anlıyor. İlk önce Türkçe cevap veriyor.
Hmm.
Sonra e, kendi dilinde.
Tabii Fenerbahçe'de mesela Attila Szalai bayağı artık Türkçe konuşuyor yani çocuk.
E tabii. An, tabii tabii. Türk dolayısıyla e,
Alex anlıyordu ama konuşmuyordu falan, o da Samet e, işsiz kalmasın diye diye bir geyik vardı o dönem.
evet yani <laughs> evet ama işte an- anlamak en azından sahada çok önemli yani dil engeli, işte hava muhalefeti, aileyi özlemek, evini özlemek.
Tabii ha bak hiç değinmediğimiz bir konu.
Tabii evet.
Özlem çok büyük bir olay ya.
Birkaç sene önce de böyle bir söyleşiye işte bu Afrikalı futbol, Senegalli futbolcuların e, Türkiye'de çok kolay uyum sağladığıyla ilgili ama sonra baktığında Afrikalı futbolcular aslında sadece Senegalli değil yani Türkiye'de biz görüyoruz.
Hmm. Evet.
Nijeryalısı, Ganalısı, fil dişilisi
Tabii canım yani Fenerbahçe'de Okocha Uche örnekleri var.
tabii çok uzun zamandır çok kolay e, uyum sağlıyorlar.
Galatasaray'da Drogba örneği var. Zokora uyum sağladı denebilir.
Evet, tabii.
Yani Afrikalı evet ben de gelip böyle hatta yani böyle daha düşük seviye liglerimizde bile hala Afrikalılar mesela şu anda işte İstanbulspor'da Eze var, Yatabaresi, Gradeli bir, bir sürü e, Afrika kökenli oyuncu Türkiye'de iş yapıyorlar yani.
Ama sanki dünyanın her yerinde. Tabii tabii. Ama dünyada da böyle gibi değil mi?
Evet evet.
Çok kolay uyum sağlıyorlar.
Fransa Ligi'ni ele geçirdi adeta Afrikalılar yani.
İşte orada tabii başka tarihi meselelere <laughs> evet, tabii.
Evet ya eyvallah ama yani günün sonunda baktığın zaman acayip adaptasyon var yani.
Tabii. Şimdi bu adaptasyon meselesinin e, şimdi bu farklı kültürlere gidince bir başka boyutu da çocuklar.
Hı hı.
Bu kadar çocuk işçiliğine karşıyız vesaire ama bu futbolda izleme, takip etme sekiz dokuz yaşlara kadar indi ve transferlerde bir bakıyorsun çok küçük yaşlarda transferler, işte çocuğu atıyorum Nijerya'dan Barcelona'ya götürüyorsun.
Tabii scouting bayağı indi.
Kimisinin ailesi ne de alıyor bazı takımlar, kimisi olmayabiliyor.
Hı hı hı.
Bununla ilgili aslında tabii iki bin on ikiden beri zannediyorum bazı kurallar getirdiler ama o çocukların uyum sağlaması, tabii tabii ay, ki aileler geliyor, ailelerin uyum sağlaması, bir de tabii bu işin başka bir boyutu var.
O tabii finansal da bir konu. Kaldırabilecekleri bir yük ol- haline ge- gelmesi lazım o iş.
yüz tane çocuk getiriyorsun ve bunun içinden işte birkaç tanesi üst seviyeye çıkıyor.
Evet. Kalanlarını hiç duymuyoruz, bilmiyoruz bile.
Kalan duymuyoruz hiç, değil mi? Onların hikayelerini hiç bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Trent Alexander-Arnold'un zannediyorum bu, bu yıl, yani yeni bir röportaj olması lazım.
Hı hı.
Onunla bir röportaj denk gelmiştim. Tamamını da okumadım işin açıkçası, böyle giriş bölümlerinde mesela buna çok iyi de, yani ben şanslıyım diyordu.
Hı hı hı.
Ama benimle birlikte oynamaya başlayıp çocukken artık adlarını bile unuttum. Hiç görmedim, ne olduğunu bilmediğim.
Tabii canım. Sadece yetenekli olmuyor zaten. Yani biliyorsun ben altyapıyla çok ilgiliyim.
Tabii tabii tabii.
Böyle sürekli izliyorum.
Bir sürü ilişkiler ağı.
Bütün neredeyse altyapıdaki özellikle U on dokuz U on yedi seviyesindeki bütün maçları izlemeye çalışıyorum.
Tabii. Evet.
Yıllardır bu böyle. Vay be dediğim bir sürü çocuğun şu an adını bile duymuyorum. Çünkü bir sonraki adımı o da bir adaptasyon işi harbiden.
Evet.
Sadece saha içine adapte, adaptasyonu yüksek olmayacak dedik ya, hani onunla gelen üne, şana, şöhrete de adapte olmalısın. Strese adapte olmalısın.
Tabii tabii.
Stres yönetimi çok önemli. Altyapılarda zaten bu eğitimlerin verilmesi üzerine hep konuşuluyor ya. Yani yurt dışında ağırlık, Türkiye'de de yaptığını bildiğim kulüpler var bu arada. İşte aile sorumluları falan var. Aileyle arada köprü olan veya okulla arada köprü olan, işte psikolog desteği veren. Bunlar gerçekten çok önemli. Çünkü çocuklar, düşünsenize yani örnek veriyorum Fenerbahçe'de U on yedide bir oyuncusun. Böyle haftada iki haftada bir falan televizyonda maçın yayınlanıyor. Fenerbahçe formasını sırtına geçirmişsin. Türkiye için çok büyük bir şey yani.
Tabii.
Fenerbahçe oyuncusu olmak, gelecekte Fenerbahçe'de oynayacak olma ümidin olmasa. En kötü ihtimal Süper Lig'de veya de, hadi birinci Lig'de futbol oynarsın yani. Birazcık aklı çalışan biriysen. E şimdi bu yanında bir ün getiriyor, hiçbir şey olmasa bile bir stres getiriyor. Orada dağılan çok çocuk var yani. Benim ilk kontratını alıp hiç hayal etmediğim yerlerde olan, şu an böyle bayağı futbolla hiç alakası kalmayan tanıdığım oyuncular var yani.
Tabii. Tabii. Bak şimdi mesela Hırvat bir çocuk vardı. Halilovic miydi çocuk bak.
Halilovic. Halilovic olabilir.
Ne oldu? Ne oldu şimdi?
Halilovic Türkiye'de falan da adı çıktı böyle gelecek falan da. Bildiğim kadarıyla Hırvatistan'a döndü.
Ya
Çok emin değilim şu anda ama harbiden hiç pek yani Hırvat Messi falan diyorlar.
sen merak ettiğim hikayelerde.
Özel oyuncuydu harbiden mesela.
Tabii canım. Tabii tabii çok özel bir oyuncuydu.
Yapamadı evet. Ki Hırvatlar bayağı bu konuda iyiler. Yetiştiricilik konusunda yani.
İşte yani bütün büyük takımlar peşinde. Sonra City aldı zannediyorsam ve City olması lazım.
Takımdan emin değilim ama yani İtalya macerası falan da oldu. Ante Ćorić mesela şimdi en sonu da Roma'daydı.
Hı.
O da bir başka Hırvat. O da çok özel oyuncuydu. Yani çok fazla böyle yani Freddy Adu örneği var örneğin.
Tabii canım.
Bence bu işin zirvesi adam Pele falan dendi çocuğa bir anda. on beş yaşında böyle hepimizin aklı gitti. C M falan vardı o zaman.
Evet, Arda'dan korkuyor musun?
F M bile yoktu.
Arda ile ilgili.
Arda'dan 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 artık korkmuyorum ama e, Bir sene falan daha kalsın.
<laughs> Şimdi evet güncel.
Daha da fazla kalmasını istiyorum. Yani çünkü kendine yatırım yapan bir çocuk yani.
Değil mi? İşte mesela şimdiden evet, evet.
O yüzden çok korkmuyorum.
Yani, evet, sen biliyorsundur.
O konuda kendi geliştirmeye çalışan bir çocuk yani.
Evet. İşte mesela uyum sağlayabilecek mi, sağlayamayacak. Mesela Salih Uçan İtalya'ya gitti. Ol, tabii olmadı.
Önemli bir örnek. Bizi en çok heyecanlandıran adamdı belki de ya Fenerbahçe taraftarı olarak.
Tabii, tabii canım, yani tezahüratlar, mezahüratlar yapıyorduk ve stili de çok e, hoşumuza gidiyordu.
Evet evet yani. Ve hani böyle Avrupa'da falan da döktürüyordu ya yani hiç rakip tanımadan Salih ortalığı yıktı geçti bir anda yani.
Evet, evet. Ve olur derken işte bir uyumsuzluk örneği.
İş nereden nereye gitti?
Evet,
Aynı şekilde işte Beşiktaş'ta bir ara bir Muhammed vardı falan.
evet, evet.
Yani çok çocuk Barcelona gene Messi falan kıyaslanan bir çocuktu. En son İstanbulspor'daydı. Sonra galiba ikinci, üçüncü ligde falan oynuyor şu an.
Kültürel uyumun yanında bir de yeni bir hayata da uyum sağlamaya çalışma var ya.
Emin değilim ama. Evet evet yani tamamı yani şehir değiştirmek bile aslında ülke değiştirmekten konuşuyoruz.
Evet, evet.
Diyarbakır'dan gelip veya işte ben
Her şey değişiyor. Ekonomik koşulların değişiyor.
tabii tabii ilgi üzerindeki ilgi değişiyor.
Arkadaş çevren, evet, üzerine, evet.
Yani ben altyapıda böyle ucundan kıyısından bir sakatlık yaşayana kadar yer aldığım bir dönem vardı. E, Hakkari'den bir çocuk geldi. Baya baya iyi çocuk yani. Kıymetli bir topçuydu aslında. Böyle o zaman bizdeki Aurelio'ya falan benzeyen bir tarzı vardı.
Evet,
Çocuk böyle antrenmanların ikinci ayına kadar falan acayip bir hırsla böyle topu ısırarak oynadı ama sonra bir anda özel okula de- geçti. Karakteri de değişmeye, tavrı değişmeye başladı ve tamamen koptu futboldan. Yani hiçbir şekilde adını şu an nerede olduğunu bile bilmiyorum mesela. Yani bir dönem aynı sahada olduğum bir çocuk.
evet,
Acayip bir şey yani. Aynı ülkenin içinde bile o kültüre adapte olamadı yani. İstanbul'da yaşam, işte okul, arkadaşlıklar, çevre bir anda bütün gidişatını değiştirdi çocuğun kariyerini.
evet.
Çok iyi topçu olacak derken kayboldu gitti yani.
Bu arada da şimdi mesela bize bir sürü yabancı hoca geliyor.
Çok çok var böyle ya.
Teknik direktörler meselesine dönersek ki bence onlar en çok e, uyum sağlamak için çaba göstermesi gerekenler. Mesela bir Juande Ramos örneği var.
Bir tık daha yalnızlar da biraz ondan galiba değil mi? Yani gene bir takım arkadaşlarıyla
Yönetici bir ya hem yalnız hem de yönetici, herkesle iletişim kurması gereken ve bütün iletişimi yaratması ge- gereken gereken insan.
evet. Bazen kötü adam olmak zorunda falan. Takım gene birbirini bir şekilde destekler ama veya bir arkadaşlık oluşur ama
Evet. Dolayısıyla koçlukta bu iş daha önemli. Mesela Juande Ramos da öyle uyum sağlayamıyor. Dil engeli var yani, söyleşi yapamıyor, basın toplantıları vesaire.
evet. Jesus için de benzer bir şeyler söyleniyor ya.
Şimdi oraya geliyordum. Şimdi Türkiye Süper Ligi. Bize gelen yabancı hocalarda hiç böyle bir çaba gördün mü? Hatırlıyor musun?
Yani geçmişte falan vardı yani artık yeni dönemde çok hatırlamıyorum. Yani hani böyle biraz mesela Daum falan çok benimsemişti Türklüğü falan filan.
Yani çok özel bir örnek daha aslına bakarsan.
Evet.
Şimdi mesela çay meselesi geldi aklıma.
Aynen öyle.
Ted Lasso'daki o çay sahnesi ve Lugano'nun çay sevgisi.
Aynen. Çay nefreti onun değil mi? Aynen.
Ne, yani neyse yani değil mi böyle pek bir özel çaba, iyi hoca hadi transfer edelim.
Evet. Yok.
Yok ya, biraz çaba göstermesini sağla.
Evet. Katılıyorum ya.
Hani bizde de yani sözleşme yapan taraftan, kulüp tarafından bahsediyorum. Bence talepleri olmalı bu yönde.
Kesinlikle katılıyorum. Bu arada şey de var ya bizde, yani Türkiye'de biraz hani böyle
İsim getiriyoruz, büyük hoca yani ol, anladın mı? Yani
İngilizce'de bir overcorrection diye bir, bir kelime var. Yani bir şeyi tutmuyorsa tam yüz seksen derece tersini deneyelim gibi bir yaklaşım var bizde işte.
yani evet. Evet.
Ay tecrübesiz hoca denedik, dur yıldız hoca getirelim ama arada katmanlar var yani.
Sen önce işte uyum sağlayabilecek kişiyi tespit etmen gerekiyor.
Kesinlikle.
Sadece iyi koç olması yetmiyor ve o uyum sağlama sürecini de yönetmen gerekiyor.
Ya Jesus örneğinde adam belki de altıncı aydan itibaren ben gitsem mi gitmesem mi falan derken kopardı kendini.
Hayır, talep etme, tabii tabii. Ha, talep etmen gerekiyor ya, bizde talep bile yok. Ha getiriyoruz adamı işte.
Hı hı.
Getir, getirdin adamı.
Evet.
Tamam, ne oldu?
Bir de bir hurracılar olduğu için Türkiye'de hani kimi getirirsen getir bir grup hurra diyor, bir grup yu diyor falan.
Evet.
E o hurracıların gazına da çok gelmemek lazım genel olarak, yani bütün dünyada vardır eminim ama bizde bir tık daha böyle hani e, fazla bu. Kim gelirse gelsin bir övücüleri, bir gömücüleri var yani ben öyle.
Bu dünyanın her yerinde böyle ama. Yani bu Manchester United'da da böyle.
Doğru.
Ki onların görüyorsun böyle bir Alex Ferguson'dan sonra hoca bulama.
Büyük bocalamaları var evet.
Evet, evet.
Ya yerine koyamamak gibi.
İşte Bayern'in be- be- becerdiğini Guardiola ile onlarda olmadı. Bir de yani Alex Ferguson'ın o yani aurası hala orada.
O tabii biraz şey gibi yani onun hanedanlığı artık o yani o kadar uzun süre o kadar her şey onun ki yani Fatih Terim bile mesela Galatasaray'da gidip geliyor gidip geliyor defalarca.
Evet. Onun belgeseli de çok iyi bu arada. İzledin mi? Belgeselini izledin mi?
Yok, Alex Ferguson belgeseli izlemedim.
O zaman izle. İzle.
İzlerim. Peki kapatmadan önce sana bir soru. Bazı kültürler birbirine daha yakındır. Yani örnek veriyorum. Senegal örneğinde de bu öne çıkabilir ama işte atıyorum Müslüman bir topçunun Müslüman bir ülkeye rahat adapte olması gibi veya Hispanik bir oyuncunun Hispanik liglerde işte atıyorum bir Güney Amerikalı'nın İspanya ligine daha kolay adapte olması falan filan gibi.
Bir İspanya Ligi'ne.
Ama sence kültürlerin birbirine yakın olması mı yoksa oyuncuda veya hocada, kişide mi bitiyor iş?
Ya tabii kültürlerin birbirine yakın olmasının artıları var.
Hı hı.
Yani onu yok diyemeyiz ama kişinin kendisinde ve yapının kendisinde bitiyor. Yani sadece bireysel çabayla olacak şey değil bu.
Evet, ben de kesinlikle katılıyorum.
Yani tamam biz Conte'yi, Guardiola'yı söylüyoruz da o süreçte tabii ki Bayern ve Chelsea işin içinde.
Doğru. Tabii ki.
Yani hani böyle Conte oturup ay ben İngiltere'de bir yer bulayım da şimdi falan değil.
Yani dahil da tabii.
Bu, bu karşılıklı bir...
Ya belki talep gelmiştir, ayrı bir konu veya o bilinç vardır ama.
Ya ben onu diyorum, bu talep edilme... Yani karşı tarafta bu bilinç yoksa da sen bunu talep edeceksin.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Yani
Hatta belki bu hizmeti direkt yani zorunlu halde.
Yani giderek değersizleşen ligimizde çok önemsiz bir ayrıntı gibi görünebilir insan.
Evet. Bu yüzden belki de yanlış hatırlamıyorsam on beş on altı yıldır hep Türk hocalar şampiyon Türkiye'de. Yani en son galiba Zico, yanlış hatırlamıyorsam.
Belki de. Belki de.
Zico dediğim kaç yıl? on beş yıldır falan Türkiye'de Türk hocalar şampiyon.
Evet.
Yani bu bence çok önemli bir cevap olabilir ona.
Evet.
Kişinin kendine bittiğine ben de ağırlıklı olarak yani kültür tamamen katılıyorum. Kültürler çok önemli, yakın olmaları ama kişinin kendine bittiği bence kesin. Ee, çünkü Türkiye'de de çok örneğini yaşadık. İşte Meirelesler, kayıtlar Fenerbahçe'de veya işte son dönemde Icardi'nin, ya belki bir şarkıyla Icardi başka bir yere geldi.
Evet.
Çok böyle başta taraftar sevmedi.
Mutlu oldu ve bir şekilde de uyum sağladı.
Evet. Evet, evet.
Rahat.
Evet, evet. Kesinlikle katılıyorum.
E, bu, burada rahat, o kesin, onu görüyorsun.
Evet.
Evet.
İlk bölümün sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için.
Teşekkürler.
Bir sonraki bölümde gene beraberiz. Sürpriz konuklarımız da olacak Lassoloji'de. Çok keyifli içerikler üreteceğiz sizler için. Bizi Rotka T V'yi takip etmeye devam edin.
Görüşürüz.